Gaziantep'imizin Zeugma Müzesi'nin Çingene Kızı mozaiğinin eksik parçaları şehrimize getirilip yerine yerleştirildi. Bu ne?
Aa, çalınmış mı? Tüh.
Biz bu karıyı kaça satacağız?
Biz pezevenk miyiz ya?
Güvenlik görevlileri soymuş müzeyi.
Benim Zeki böyle şeyler yapmaz baba.
Bizimle resmen taşak geçmişler. Bakın yerine ne bırakmışlar.
Neden?
Neden? Çünkü seni çok seviyorum.
Fırından yeni çıktım. Çopur çopur ye beni.
Zekiciğim.
Ayuz!
Peki müzeye beraber geldiğin arkadaşlarının birinin üzerinde bıçak çıkmış.
Bırak yere. Sen bana eziyet misin lan? Sen bana eziyet misin? Ayıp olur. Var polise.
Kim aldı? Kim çaldı?
Zeki mi soydu?
Biz bunun sahtesini yapalım, alıcıya çakalım.
Zeki tek başına elma soyamaz. Ne mozaiğinden bahsediyorsunuz?
Ya sus! Bırak!
Sana çok değerli bir şey teslim edeceğim.
Öyle mi?
Karanlık oda ayarladım.
Gerçekten Çingene kızını bunlar mı çaldı acaba ya? Neyin peşinde bunlar?
Şurada bir olayın peşindeyiz. Biraz işe odaklansan senin bu rahatlığın beni öldürecek.
Sanatı hisset, beni hisset aşkım. Sal enerjini, sal.
Patron!
Ne var lan?
Kamera kayıtlarında çok kıymetli bir ayrıntı gizli.
Gözünü seveyim, gelmedi mi ilham ya? Ya ben sevdiğimle bile karanlıkta halvet oluyorum. O da iki dakika sürüyor abi.
Siz sanattan ne anlarsınız ki? Kim anlıyor ki sanattan? Rahat bırakın beni, siktir gidin. Bunların ne işi var lan burada?
Direksiyonu tutma bak, tamam bırak.
Sen mi soydun lan mozaiği?
Evet ben soydum kanka. Zeugma'yı ben soydum. Sen de işin içindesin artık.
Ne diyorsun lan sen?